Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fikri Kereviz'in ikinci tepkisini çekeceğim. Videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Daha önceki çektiğim ilk tepki videosu binden fazla izlenmişti. Gerçekten diğer videolarıma göre daha fazla izlenmişti. O yüzden ben de ikinci tepkisini çekmeye karar verdim. Videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk tepkimizle başlıyoruz. Annemin hikaye paylaşımı. Evet, sabah uyanırken resmini çekmiş ve sabah uyanınca çok kötü gözüküyoruz.
Anne bu ne ya?
Evet, bu çok kötü.
Annem saat on ikide gelirim demişti.
Bu da annem saat on ikide gelir.
Saat on ikiyi bir geçiyor ama hala gelmedi.
on ikiyi bir geçiyor, hala gelmemiş.
Kesin başına bir şey geldi.
Evet, ben bunu yaşamıştım.
Anne geri dön lütfen.
Gerçekten çok kötü.
<laughs>
Bir dakika geçtiğinde endişeleniyoruz.
Ulan ben evden gidince de mutlu oluyorsun. Nankör evlat.
Hı.
Gelir annem birazdan, ağlama.
Evet, babası diyor ki ben gidince mutlu oluyorsun. Evet.
Öf. Çok sıcak. Çok sıcak.
Bu neymiş? Yastığı çevirmek.
Dur şu yastığı çevireyim bari.
Ha evet, yastığı çeviriyoruz. Sıcak tarafını çeviriyoruz. Gerçekten harika, soğuk oluyor.
Oy kurban olurum.
İyi bir şey yaptığımda annem.
Aynı benim tarafıma çekmişsin yakışıklı yavrum benim. Aynı babanın tarafına çekmişsin.
Kendi tarafına çekmişsin diyor.
Onlar da böyle sorumsuz ve tembel insanlar.
Kötü bir şey yaptığımızda da evet baba tarafına çektin diyorlar.
Yazık yazık.
Yastığa başımı koyduğum zaman.
Ne oluyor ya?
Ha evet ya, ben de kalp sesini duyuyorum.
Kalp sesi.
Gerçekten çok garip.
Allah Allah.
<laughs> Baba şu videoya baksana ya, çok komik.
Evet, babamıza bir şey izlettiğimizde evet böyle
Kim bu?
Baba tanımazsın sen ya.
yaparlar.
Kimin oğlu bu?
Baba fenomen bu, tanımazsın sen.
<laughs> Arkadaşlar yani gerçekten gerçek hayattaki
Ee, bitti. Bu kadar mıydı?
Bu kadar işte.
her şeyi gösteriyorlar yani.
Lan git saçma sapan işlerle uğraşacağına ders çalış.
Gerçekten doğru.
Bak televizyonu kırdığımı annemlere söyleme, tamam mı? Sorarlarsa bilmiyoruz. Tamam abi, söyler miyim hiç?
Televizyonu kırmışlar.
Televizyonu kim kırdı lan?
Baba vallahi abim kırdı.
<laughs> Söyleme diyor, söylüyor.
Yapma dedi baba, gitti vurdu vurdu kırdı. Bence senden nefret ediyor, o yüzden kırdı.
Evet, kardeşler gerçekten böyle.
<laughs>
Oğlum.
Ha.
Oğlum.
Ha.
Evet, annemize seslenince böyle yapıyorlar.
Anne neredesin? Ya nereye kayboldu bu kadın?
Evet, onlar da bizden öcünü alıyor.
Anne bana bundan alsana.
Hayır oğlum, paramız yok.
Almayacaksın yani.
Ha.
Evet, sonra alırız.
Bunu sen istedin anne.
Evet, ben de küçükken bir şeyi almadıklarında ağlamıştım.
İstiyor.
Evet, gerçekten.
Allah kahretsin.
Bu kanalda tüm yaşadığımız her şeyi gösteriyorlar gerçekten.
Of, her yerim ağrıyor ya. Bir de sürekli uykum geliyor.
Bu ne bakalım?
Çok kötüyüm, çok. Bu oğlan bizim rolümüzü çalıyor he.
Ha evet, yaşlıların rolünü çalıyor, evet.
Ben bunu döverim ha.
Buradan çıkmak istiyorum lütfen.
Bu neymiş?
Benim bir ailem var. Evde iki çocuğum bekliyor.
Evet ya, ben de böyle sinek var evde. Camı açıyorum, gitmiyor.
Çıkarın lütfen.
Cam olan kısma gidiyor, açık olan yere gitmiyor. Gerçekten çok garip.
Defol git, gözüm görmesin seni. Artık annen falan yok, duydun mu?
Nefret ediyorum sizden, nefret.
Evet, ben de küçükken böyle olmuştum. Böyle konuşuyordum.
<laughs> Bu evden gideceğim. Kaçtığım zaman da arkamdan ağlarsınız.
Evet.
<laughs> Bıktım sizden, bıktım.
Ben de böyle, bu tür şeyleri bir tek ben yaşıyorum zannetmiştim.
Keşke ölsem.
Gerçekten de herkes böyle yaşıyormuş.
Kayıp mı oldun delikanlı?
Evet amca, ailemle geziyorduk. Sonra ben kayboldum.
Tamam, babanın numarasını ver, arayıp haber edelim.
Ya amca, hangi çocuk babasının numarasını bilir ki?
Tamam, o zaman annenin numarasını ver.
Doğru konuş lan, anayı bacıyı katma.
Evet, annenin numarasını isteyince doğru konuş dedi.
Asıl sen annenin numarasını
Gerçekten komik. Aa, vurdu bir de. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Fikri Kereviz'in kanalını açıklamalar kısmına koyuyorum. Onu da izlersiniz. Gerçekten tüm yaşadığımız her şeyi gösteriyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.